Merhaba özgürlük diye seslendim. Çünkü benim için özgürlük sizlere kavuşmak demek. Sizlerle yüz yüze olmak, kucaklaşmak demek. Bu anlamda ailemin hemen ardından gelen sosyal aşkım, aşkım sizsiniz. Çok sevgili Ceyhanlı kardeşlerim, şehre girdiğimiz andan itibaren kentimizin her iki caddelerin her iki tarafında insanlar bizleri gördükçe selamladılar ve evlerini yüreklerine götürdüler. Ana caddenin etrafında usul usul ilerlerken balkonlardan kardeşlerimiz, analarımız, bacılarımız, evlatlarımız bize selam verip sevgilerini sundular ve beni bağırlarına bastılar. Ben böylesine bir sevgi, böylesine bir duygu için değil beş yıl, elli yılda yaparım sevgili kardeşlerim. Sevgili Ceyhanlı kardeşlerim, demir parmaklıkların ardında bir kişinin kendisini yalnız hissetmemesi çok önemlidir. Ben gerek Silivri'deki yargılamalar sırasında, gerekse cezaevine gelen mektuplarda Ceyhan'dan gelen pek çok kardeşimizi tanıdım. Onlarla uzaktan da olsa selamlaştım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize o günlerin hatırına şükranlarımı sunuyorum. Sevgili Ceyhan kardeşlerim, beş yılı bulan mahpusluk sürecinde zaman zaman kendime sorduğum sorulardan biri şu olurdu. Balbay, özgürlük ne zaman gelir, ne dersin? O sorulara hep şu karşılığı verirdim Ceyhanlı kardeşlerim. Balbay, gelinen noktada artık senin ne zaman bu demir parmaklıkların ardından çıkacağın önemli değil. Nasıl çıkacağın önemli. Dimdik çıkmalısın. Seni sevenlerin karşısına dimdik çıkmalı, ben geldim demelisin. O gün bugün sevgili kardeşlerim. O gün bugün sevgili kardeşlerim.
Sevgili kardeşlerim, tabii ki şu anda sizlerin arada haykırışlarından, attıkları ortak sloganlardan, Ankara'dan ne olup bittiğini çok iyi biliyorsunuz. En son tabii ki o tapelere de baktığımızda diyor ki şu parayı eniştene ver, amcana ver, dayına ver. Yani bütün sülale belli pay almış. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, Osmanlı'da lale devri vardı, bunlarda sülale devri var. Nasıl?
Bravo Arif Başkan!
Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, şimdi ben seçim bürosunda sizlere hitap etmeyi düşünmüştüm. Ama kardeşlerimiz orasını almayacağını düşününce caddelere taştık. Görüyorum ki bizler caddelere sığmayacak kadar büyüdük. Onlar ayakkabı kutusuna sığacak kadar küçüldüler. Sevgili Ceyhanlı kardeşlerim, şimdi ben size tabii ki demir parmaklıkların ardından geçen sürenin duygu sömürüsünü bazıları dört ay yaptı, on dört yıldır anlatıyor. Bir türlü mağduriyetleri bitmedi, dört ay. O da özel koşullarda biliyorsunuz. Evet, ama sevgili kardeşlerim, sizlerle şunu açık yüreklilikle paylaşmak isterim ki ben demir parmaklıkların ardından ne kin ne nefret, en çok gelecek biriktirdim. Onu da sizlerle gerçekleştirmek üzere biriktirdim. Birlikte gerçekleştirmek üzere biriktirdim. Şimdi sevgili kardeşlerim, ben helal.
Sevgili kardeşlerim, sizler yirmi birinci yüzyılın gerçekten hala yaşayan liderinin kim olduğunu da haykırıyorsunuz. Evet, Mustafa Kemal Atatürk kimileri yok etmeye çalışsa bile, unutturmaya çalışsa bile yeni yirmi birinci yüzyılda en az geçen yüzyıl kadar günceldir ve güncel olmaya devam edecektir. Kardeşim, şimdi sevgili kardeşlerim, demir parmaklıkların ardında en çok yapma arkadaşlar, biz bizim işimiz var. Arkadaşlar, bizim hedefimiz büyük. Bizim hedefimiz büyük sevgili kardeşlerim. Biz, biz Türkiye'nin Ankara'dan yönetileceği bir halk iktidarı kuracağız sevgili kardeşlerim. Bizim hedefimiz büyüktür. Bizim işimiz gidenlerle değildir. Bizim işimiz gidenlerle değil. Bizim işimiz Türkiye'nin geleceğiyledir sevgili kardeşlerim. Türkiye'nin geleceğiyledir. Şimdi sevgili kardeşlerim, gözüküyor ama ne zaman bakacaklarını biliyorlar. Bir de nereye bakacaklarını biliyorlar. Şimdi biliyorsunuz, milyonları içeride zor tutuyorum diyordu, evde zor tutuyorum diyordu. Meğer evde milyon dolarları zor tutuyormuş. Meğer, meğer gerçek başkaymış. Meğer gerçek başkaymış sevgili Ceyhanlı kardeşlerim.
Kendi halkının gözünü boyayan insan.
Evet, sizler de artık gelinen noktada çok iyi biliyorsunuz ki Ceyhan ülkemizin bereketli toprakları üzerinde kurulu, çalışkan insanlarla dolu bir kentimiz ve Ankara'dan ne olup bittiğini çok iyi biliyor. Sevgili kardeşlerim, bugün ülke yönetimine gelenler kendilerini reformcu diye sundular. Kendilerini yüzyıllardır yapılamayanı yapacağız diye sundular ama hepiniz görüyorsunuz ki bu iktidar Türk tarihini kaldıramamıştır. İslam tarihini de kaldıramamıştır. Bunlar kaldırsa kaldırsa ayakkabı kutusunu kaldırır sevgili kardeşlerim. Başka bir şey kaldıramaz.
Babasın baba.
Şimdi, şimdi sevgili kardeşlerim, Osmaniye'de, Osmaniye'de söyleştik, konuştuk. Orada söylediğimi sevgili kardeşim, beraber benimle birlikte olan kardeşlerim de vardı. Sizlerle açıklıkla şöyle paylaşacağım. Şu anda sizlere hitap etmenin, sizlerle yüz yüze, hatta bakışlarınızla kucaklaşmanın mutluluğu ve kıvancı içindeyim. Ancak özgürlüğüm yarımdır.
Yarımdır. Sizlerin vicdanında kabul görmeyen davalar nedeniyle şu anda hapiste bulunan yurtseverlerin tümü çıkmadan ben kendimi özgür hissetmeyeceğim sevgili kardeşlerim. Hissetmeyeceğim. Helal sevgili gençler. Sevgili kardeşlerim, bir gün Ceyhan sokaklarında Tuncay Özkanlar, İlker Başbuğlar, Engin Alanlar da özgürce yürümeden biz kendimizi özgür hissetmeyeceğiz. Hissetmeyeceğiz. Çünkü biz, çünkü biz özgürlüğümüzü sadece kendimiz için istemiyoruz. Bu ülkenin tüm yurttaşları için Ceyhanlı kardeşlerim. Önümüzde üç seçimlik çok ciddi bir maraton var. otuz Mart'taki yerel seçimlerin ardından Ağustos ayında Cumhurbaşkanlığı seçimleri, önümüzdeki yıl Haziran'da da genel seçimler var. Hedefimiz yerel seçimlerden yerel iktidarlar almak, önümüzdeki yılda Kılıçdaroğlu Başbakan, C H P'yi iktidar yapmaktır. Yolumuz budur sevgili kardeşlerim. Yolumuz budur. Helal. Sevgili kardeşlerim, şimdi bu anlamda evet, sevgili kardeşim benim Zulümname kitabını gösteriyor. Ben evet orada da orada mahkeme huzurunda da şunu paylaştım sevgili kardeşlerim. O kitapta da yazılıdır. Ben Mustafa Kemal'lerden, Uğur Mumcular'dan, Ahmet Taner Kışlalı'lardan gelirim. Yalnız halkın önünde eğilirim. Siz, siz bizim gururumuzsunuz. Siz bizim gururumuzsunuz. Sevgili kardeşlerim, sevgili gençlerim, zaten yüreklerindeki ateş şu anda, şu anda ellerinde. Yüreklerindeki ateş şu anda ellerinde. Onları, onları sevgiyle kucaklıyorum ve gençlere diyorum ki Sevgili gençlerimize diyorum ki siz bizim sadece geleceğimiz değilsiniz. Aynı zamanda bugünümüzsünüz. Sizi bu duygularla selamlıyorum sevgili gençler. Şimdi sevgili kardeşlerim, üç seçim bahsetti. Ceyhan'da ben Ceyhan'a bundan sonra tekrar geleceğim. Ama bundan sonraki ilk ziyaretimi otuz Mart'tan hemen sonra sevgili Sezer kardeşimi belediyede ziyaret etmek üzere gelmek istiyorum. Var mısınız? Var mısınız? O zaman sevgili Sezer kardeşimle belediyede buluşacağız. Şimdi tabii, şimdi sevgili kardeşlerim, ben de size sözünü ettiğim bu iktidar yolculuğunda Anadolu'yu karış karış dolaşıyorum. Her coğrafyasını, her kentini bir tablo gibi sevdiğim ve koğuşumda bir tabloyu seyreder gibi baktığım Türkiye haritasının en güzel, en bereketli yerlerinden biri olan bu Ceyhan'da sevgili Sezer kardeşim belediye başkanı seçildiğinde kendisi de kabul ederse Ankara'daki başkan yardımcısı ben olmak istiyorum. Sevgili kardeşlerim, şimdi, şimdi sizler Ceyhan'da buraya biz Osmaniye'den gelirken bereketli toprakların arasından geçtik. Gerçekten öylesine verimli topraklardı ki insan şunu söylüyordu. Bu topraklar üzerinde elde edilen verimle bu coğrafyanın insanları yılda yirmi bin dolarlık yıllık gelir olur. Ama gerçek öyle değil. Sevgili kardeşlerim, bugünkü hükümetin tarım politikasıyla birlikte bu ülke topraklarının yüzde yirmi beşi ekilip biçilmiyor. Ve sizler ürününüzü kaldırmak üzereyken limana iki